Öncelikle hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Doktor Oetker'in e, bardakta pudinginin e, parça çikolatalı ve vanilyalı olanı denemiştik. Bu videomuzda da bardakta çikolatalı pudingli olanı deneyeceğiz. Bir önceki <laughs> videomuzda e, yani parça çikolatalı vanilyalı olan videomuzda e, beceremedik işin açıkçası. E, birazcık sulu oldu. Sütünü biraz fazla kaçırdık anladığım kadarıyla, ondan dolayı bu sefer de sütünü biraz daha ölçekli koymayı düşünüyorum. İnşallah bu sefer beceririm. Ve hanımdan bir e, tüyo aldım. Bana dedi ki e, karıştırırken şunu kullan. Bu karıştırıcıymış. Markasını göstermeyeyim size. Bunu kullan dedi. Şöyle güzel bir şey de bunu kullanacağım. Bakalım bu sefer olacak mı? Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde Doktor Oetker'in bardakla pudingi. Ee, bu ürün de yine aynı şekilde bir dakikada hazırlıyor. Çikolatalı bardakta puding. bir dakikada hazırlıyor ama arkadaşlar. Ee, burada e, bir poşete koyun, yüzde elli suyunu koyun ve bir iki dakika bekletip servis yapın diyor. Yani toplamda üç buçuk dört dakika gibi bir süreyi alıyor. Ee, burada işte biraz daha şey yapmışlar. Ne derler onun adına? Ee, işte her neyse ondan yapmışlar. Şu birazcık ışığını mı açsam acaba? İki tık ışığını açtım. Ha, şimdi oldu. Şimdi daha güzel oldu. Hoppa. Hoppa. Şimdi daha iyi oldu gibi. Evet arkadaşlar, bu ürünümüzü şimdi tekrardan tat testine sokalım bakalım. Açılımı dediğim gibi şuradan da çok kolay bir şekilde açılıyordu. Ürünün son kullanma tarihini falan bunu da anlatmama gerek var mı? Anlatayım. Hemen şurada alt köşede yazıyor. Net gram otuz beş gram, fiyatı iki lira. Kilograma vurursak altmış ile altmış beş lira arasında değişiyor. Şöyle boşaltalım içerisine. Oo, güzel. Evet arkadaşlar. Öyle bırakalım. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. E, sütümüzü ekleyeceğiz üzerine. Arkadaşlar sütümüzün soğuk olması önem arz ediyor burada. Sütün soğuk olması gerekiyor. Aksi takdirde e, yeterince güzel olur. Aa, sütü açamıyorum. Bir dakika. Galiba açtım. Ya da açamadım. Süt benimle kavga ediyor şu an. Arkadaşlar sütümüz de burada. Ee, normal şartlarda arkadaşlar sütü çoğunlukla hepimiz şu şekilde koyarız. Ee, bu şekilde koyduğumuzda bu lak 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 şunu görüyorsunuz, böyle yapıyor. Ama öyle yapmaması için tam tersi yönde koyarsak, yani şu şekilde koyarsak sütümüz daha rahat dökülecektir. Görmüş olduğunuz gibi. Ama buna dediğim gibi çok fazla süt koymayacağım. Bu yeterli olur herhalde. Bir bardak su şeklinde bu yeterli olur diye umut ediyorum. İlk önce normal kaşığımla karıştıracağım. Şu dibindeki tortuları alabilmek için.
Bu sefer çok fazla dediğim gibi şey koymadım, süt koymadım. Hmm. Dibi de ne var ne yok hepsini yukarı çıkarttım. Ee, bu neyi bilmiyorum yani, şu an birazdan kullanacağım şu aparat neyin nesidir bilmiyorum. O koyulaşıyor zaten şu anda. Ya şunu beceremiyorum ya. Bunu, bunu ben de beceremedim ha. Şöyle alalım şunları. Böyle sokalım sokalım geri alalım. Hmm. Şimdi şununla umarım bununla olur. Oo süper. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim size de. Yani ben az önce kendimi boşuna parçalamışım sanki ya. Bardakla. Ne? Yani güzel bir şey aslında. Bundan <laughs> her eve lazım. Bu on numara çay karıştırır ha. O etrafı dağıttık. Şöyle. Hı. Gayet de güzel oldu yani. Keşke diğerini de böyle yapsaydım. Oo. Şöyle bıraktım. Şimdi kaşığımla bir şey yapacağım. Dibinde tortu var mı ona bakacağım. Dibinde tortu yok. Tamam. Evet arkadaşlar. Şu an hazır oldu gibi. Bir sütlü yapmıştım. Bir ona bakın. Bir de şimdi buna bakın. Görüyor musunuz? Normalde böyle olması lazımdı. Yalnız ben bir öncekinde beceremedim bunu. Yalnız bunu da becerdim. Bu sefer oldu. Şöyle bir de kaşıkla destekleyelim. Evet arkadaşlar, on numara beş yıldız oldu şu an görmüş olduğunuz gibi. Ee, bu ürünün bir de tadına bakalım arkadaşlar. Tadı nasılmış? Bunun içerisinde ne varmış? Hatta şöyle bir de bakalım zaten. iki dakika beklemesi lazım diyor ya. Ona da ayak sürtmüş olalım. Ee, şeker, mısır nişastası, yağ azaltılmış kakao tozu, bitkisel lif falan pişman. Domuz yağı, domuz yağı bulunmaz diye zaten belirtmişler. Burada I S O kayıt belgesi falan komple bulunuyor. Da bu niye netlemedi? Netlensin, netlensin. Heh, netlendi, gördünüz mü? Bütün belgelere sahip olduğunu falan burada açıklamış. Görmüş olduğunuz gibi. Öyle gelelim. Hoppa. Bakalım şimdi tadına nasıl. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, tadı da gayet iyi. Cidden iyi.
Şöyle. <clears throat> Yani dağılmıyor. Gayet güzel. Keşke sütlü de kullansaymışım bunu. Hmm. Arkadaşlar lezzet olarak gayet iyi. Eğer çikolatalı pudingleri seviyorsanız ya da çikolatalı ürünleri seviyorsanız bunu yiyebilirsiniz ama şu kaşıkla ilk önce bunu karıştırmıştım ama bu tortular burada kaldı. Ben bunu bir değiştireyim. <laughs> Yeni kaşığım geldi, gördünüz mü? Evet. Şimdi bununla bakalım tadına. Şimdi oldu. Eğer çikolatalı pudingleri seviyorsanız çok hızlı bir şekilde hazırlayarak bu ürünü de kullanabilirsiniz ama ben çok çikolatalı puding tarzı şeyleri sevmiyorum. Çikolataları severim. Ee, sıcak çikolatayı da çok severim. Ama bu puding olayında çikolatanın tadından mıdır bilmiyorum ama böyle biraz yani çok da tarzım değil işin açıkçası. Bu şekilde puding olaylarına çok giremiyorum. Ee, özellikle pasta kısımlarında da çikolatalı pastaları çok yiyemiyorum. Frambuazlısı daha çok hoşuma gidiyor. Ama pratik bir şekilde hazırlayıp yeme konusunda gayet güzel, gayet lezzetli. Tadına bakıp testini de yaptık. Bu ürünü puanlayalım şimdi o zaman ama yani sevmiyorum diyorum ama löpür löpür götürüyorum. Hı hı. Arkadaşlar ürün lezzetli. Kesinlikle lezzetine bir şey diyemem. on numara beş yıldız bir lezzeti var. Ama sekiz puan veriyorum. Ee, çünkü herkesin damak tadı bir olmuyor. Kimi sütlü çikolataları çok sevmez. Kimi sütlü çikolataları çok sever. Kimi pudingleri sevmez, kimi sever. Ben puding olayına pek girmek istemiyordum işin açıkçası ama bunu görünce de reklamlarında şey yapınca e, aşırı derecede merak etmiştim. E, gayet de güzel oldu. Hani yenilebilir mi? Yenilebilir kesinlikle. Hele hele, hele önümüz sıcak yaz ayları gelmeye başlamışken bol bol herhalde biz bundan tüketiriz. Arkadaşlar bu videomda aynı bu şekilde. Kesinlikle ben bunu sütlü parçalıyla, e, vanilinliyle kıyaslayamam. Çünkü vanilinli daha lezzetliydi, daha güzeldi. Bir de becerebilseydim, e, onun kıvamını tutturmayı benden on numara beş yıldız pankartını alabilirdi diye düşünüyorum. Gayet güzel, gayet hoş. Ee, eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve videolarımızı izlemekten keyif alıyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz, videolarımızı beğenebilirsiniz ve düşüncelerinizi videolarda yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Sizin yapmış olduğunuz yorumları tamamıyla önemsiyorum. Kesinlikle önemsemiyor ya da bakmıyor gibi düşünmeyin. Çünkü sizin yapmış olduğunuz yorumlar doğrultusunda, e, bu ürünler piyasaya çıkıyor. Bu ürünler burada tat testi, lezzet testine giriyor. Bundan dolayı, e, siz eğer bu ürünleri daha önce tattıysanız, sizin de bu ürünlerle alakalı bir yorumunuz varsa muhakkak bize bildirin. E, kendinize şimdiden iyi bakın. Esenle kalın arkadaşlar.